Aynen abi.
Kapattım.
Ben abi.
A W P var burada, canı az.
Kapattım. Bekleyin biraz. Ha bekleyin.
Lan oğlum. Shoulder pick yaptı. Shoulder'dan vurdu daha adam.
Anca düştü.
Mid'de adam mı duydum lan?
O tabuta geçmiş. Ha?
Ananı sikeyim. <laughs>
Bir pompalı olabilir. Pompalamasın <laughs> dikkat edin.
Ali abi bir gidip baksana.
Salih bir git sana bir pompalasın. Pompacı.
Oo.
Benim gibi yapıyor amına kodum çocuğu ya.
Anana.
Ya adam smoke'tan vurdu ya. Allah.
Lan orospu çocuğu.
Bombayı al. Bombayı dur ben alayım tamam.
Girme girme Salih.
Ben gidiyorum B'ye.
Biri C T'den.
Bari A'ya gideyim o zaman. Ne diyorsunuz?
A'ya git bence. Tabii ki.
Ananı sikeyim.
O ne lan?
Nasıl vurdum lan adamı?